Miyase İlknur, Cumhuriyet Gazetesi. Yoksa siz PKK'lı mısınız? Garip, hem de çok garip şeyler oluyor. Son günlerde yaşanan baş döndürücü olayları analiz etmekte zorlanıyoruz. Seçime aylar kala inşallah yerinden olmaz dediğimiz ama delinin aklına taş düşürmek istemediğimiz, yüksek sesle söylemeye çekindiğimiz süreç ne yazık ki yeniden hortladı. Önce Mersin'de, geçen hafta sonu da Taksim'de gerçekleştirilen alçak saldırılar canımızı yaksa da bir daha yaşanmaması için aklı selim şekilde bu katliamın faillerini, arkasındaki açık ve gizli güç odaklarını, zamanlamasını, katliamın öncekilerle benzeşen ve benzeşmeyen yönlerini, olaydaki çelişkili yönleri tartışmak zorundayız. Bu alçakça saldırıların faillerinin yakalanması elbette ki ulus olarak canımızı bir nebze hafifletmiştir. Ancak önceden önlenmesi mümkün olamaz mıydı sorusu başta olmak üzere bu son katliamdaki konsept değişikliğini sorgulaması kimi çevrelerde öfke patlamasına neden oldu. Kim bu yönde bir sorgulama yapsa hemen siz PKK'yı aklamak mı istiyorsunuz suçlamasına maruz kalıyor. Bu kesimde diyaloglar aşağı yukarı şu minvalde yaşanıyor. Sınırlarımızdan Allah'ın izniyle kuş uçurtmuyoruz demiştiniz ama her iki saldırıda sınır ötesinden geldi, nasıl iş bu? PKK ağzıyla konuşmayı bırakın, faillerin 24 saat içinde yakalamamıza odaklanın. Anladım efendim. Sınırlarımızdan kuş uçurtulmuyor demiştiniz. Gelenler kuş olmadığı için haliyle yakalamak da mümkün olamıyor. Peki olayın faili 4 aydır Esenler'de bir tekstil atölyesinde işçi olarak çalışıyormuş. Üstelik kaçak olan bu atölyenin sahibi de terör örgütüyle ilişkiliymiş. Kimse denetlemiyor mu bu atölyeleri? Bu atölyeler ve göçmen işçiler olmazsa ekonomimiz batar. İhracat odaklı büyümemize set vurursunuz. Siz onu bırakın da PKK'yı kınayın bir zahmet. PKK'nın canı cehenneme. Eli kanlı terör örgütü binlerce kez kınadık. Ama bu olayda garip bir şeyler var. Bugüne kadar yapılan katliamlar hep intihar eylemi şeklinde gerçekleştirilirken bu kez neden olayın faili bombayı bırakıp kaçıyor onu merak ettik. Telefon yazışmaları elimizde. Zaten onu bir yerden atmak suretiyle ya da Yunanistan'a kaçırıp orada infaz edeceklerdi. İyi efendim, bombalı paketle otururken telefon edip kaç diyeceklerine zaman ayarlı bombanın yanında bekletip bomba ile birlikte infilak ettirme suretiyle ondan kurtulmak varken önce bir eve, sonra başka bir eve, sonra da Yunanistan'a kaçırıp orada öldürmek gibi bir zahmete giriyorlar.
Bu kadın istihbaratçı. ABD tarafından özel eğitilmiş. O nedenle ele geçip konuşmasını istemiyor olabilirler. Kafam karıştı şimdi. Madem özel eğitimli bir istihbaratçıysa onu buraya bırakıp geldiği araçla Bulgaristan'a kaçtığı söylenen Bilal Hassan niye azıcık bekleyip bomba patladıktan sonra onu da alıp birlikte kaçmıyorlar? Hem bu nasıl özel eğitimli istihbaratçı ki yüzlerce kameranın olduğu bir caddeye yüzü açık şekilde ve adeta dikkat çekmek istercesine asker postalı kamuflaj pantolonu giyiyor. Bindiği aracın mobeseler aracılığıyla adım adım takip edileceğini hesaplamayan istihbaratçı mı olur? Bunlardan medet uman ABD'nin vah haline. Tabii polisimizin bu kadar kısa sürede binlerce kamera görüntüsünü tarayıp kendisine ulaşamayacağını düşünüyor. Haklısınız, bu kadar kısa sürede binlerce kameranın izlenmesi ve faile ulaşılması başarıdır elbette. Ama o kadar sürede bu teröristin kuş olup Yunanistan'a uçmasına yeter de artar bile. Neden Yunanistan sınırına değil de eve gidiyor onu merak ediyoruz. Allah aşkına siz PKK'lı mısınız nedir? Teröristin salaklığının hesabına ne diye bize soruyorsunuz? Affınıza sığınarak soruyorum. Teröristin önce Kobani, Afrin'den geldiği söylendi, sonra Münbiç'ten. Daha sonra kadının HTŞ'nin hakim olduğu İdlib'den geldiği açıklandı. Esad rejiminin elinde olan Halep'te de sahte nikah kıymış. Suriye haritasında dolaşmadığı yer kalmamış neredeyse. Bunların hangisi doğru? Nereden geldiğinin ehemmiyeti yok. Kim tarafından gönderildiğine bakın siz. PKK'nın uzantısı olan ve bu durum Batı tarafından bilinmesine karşın görmezden gelinen YPG, tam da İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye ile PKK'lıları teslim etmeyi taahhüt eden sözleşmeyi imzalamasının ardından Türkiye'nin elini güçlendirecek bir eyleme hangi amaçla girişti sizce? Onu bir zahmet savunduğunuz YPG'ye sorun. Affınıza sığınarak son bir sorumuz olacak. Bu eylemle ilişkili olarak tutuklanan ve firari olan şahısların neredeyse tamamı Suriyeli. Önemli bir kısmı da Arap. İçimizde kim bilir daha ne kadar terör örgütüyle iltisaklı Suriyeli sığınmacı var, biliyor muyuz? Ensar'ı hedef gösterdiğinizin farkındasınız sanırım. Varil bombalarından kaçan Ensar'a kucak açmak devletimizin âli cenaplığını gösterir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.